Bir varmış, bir yokmuş ile başlayan masallar varmış zamanın birinde. Tarladaki fare, gökteki serçe, yerdeki deve, evdeki nine. Cümle alem bilirmiş masalları. Gelin farklı bir şeyler söyleyelim. Okuru çok, sonu yok olsun. Güneşi bol, sevgisi çok olsun. Zamanın birinde iki tane buğday tanesi yaşarmış. Birinin adı Nimet, diğerinin adı Hikmet. Tanır mısınız çocuklar onları? Sofralarımıza konuk olurlar devamlı. Hmm, demek tanımıyorsunuz. Haydi o zaman tanış olalım. Bu güzel ikiliyi tanıyıp sevgiyle dolalım. Masalımıza Nimet'i tanıyarak başlayalım. Nimet meraklı mı meraklı bir buğday tanesiymiş. En büyük dileği dünyayı dolaşmakmış. Hayallerini düşündükçe kalbi pıt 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 diye atarmış. Nimet hayallerini düşünmeden yapamazmış. Hele güneş çıktı mı tepeye, değmeyin Nimet'in keyfine, başlarmış mutlulukla sohbet etmeye. Bakmayın mutlu olduğuna. Ne zaman hayallerinden bahsetse arkadaşları başlarmış onunla eğlenmeye. Nimet, sen bir buğdaysın. Çiftçi seni toplayacak, sonra da çuvala koyacak, değirmenciye verecek, değirmenci seni öğütecek, un yapacak, fırıncıya verecek, fırıncı da seni elleriyle yoğuracak, ekmek yapacak. Oradan hop insanın ağzına gireceksin diye Nimet'in hayalleriyle alay ederlermiş. Nimet duyduklarına sinirlenirmiş, üzülürmüş ama hiç belli etmezmiş. Sanki sizin sonunuz benden farklı ha dermiş. Nimet'in yakın arkadaşı Hikmet arkadaşının üzülmesine dayanamazmış. Ona şiirler okurmuş. Nimet, üzülme arkadaşım. Buğdayın hikayesini bir de benden dinle der, şiirleriyle arkadaşlarını keyiflendirirmiş. Soğuk bir kış gününde ektiler beni toprağa. Küçücük bir buğdaydım, örttüler üstümü beyaz yorganla. Gel zaman, git zaman, eridi üstümdeki yorgan. Yağmurlar yağdı üstüme, uyuyordum toprakla birlikte.
Bir sabah uyandım, göğe doğru boy verdim. Kendimi birdenbire buldum bir başağın içinde. Bir idim, yüz oldum. Çiftçiyi sevince boğdum. Her gün sevgiyle büyüdüm, kendimi pek kıymetli buldum. Bir gün bir makine serdi beni de yere. Bir aletin içinde dans ettim güzelce. Çok şey geçti başımdan. Hepsi uzun bir hikaye. Sonunda un oldum, kendimi çuvalda buldum. Bir gün bir fırıncı karıştırdı beni elleriyle. Ekmek oldum güzelce. Sofralara kondum, bir de yükseklere. Herkes Hikmet'i alkışlamış. Ama en çok kim alkışlamış biliyor musunuz çocuklar? Tabii ki en yakın arkadaşı Nimet. Nimet hayallerini anlatıyormuş Hikmet'e. Hikmet de şiirler okuyormuş. Eee, tanış olduğumuza göre başlasın mı artık bizim hikaye? Günlerden bir gün. Hafif hafif esen rüzgar başakları bir sağa bir sola savuruyor, adeta onlara dans ettiriyormuş. Kuşlar başakların üzerinde çık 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 diye şarkılar söylüyormuş. Gökyüzünü ilk defa gören buğday taneleri sevgiyle bulutları izliyormuş. Bizim buğday taneleri güzel güzel sohbet ediyormuş. Birden bir ses duymuşlar. İki tane yabancı geliyormuş tarlaya. Hemen o anda herkes suspus olmuş. Gelen kişi tarlanın sahibi Mehmet amcaymış. Mehmet amcanın yanında da orta yaşlarda bir adam varmış. Mehmet amca yanındaki adama, "Şu buğday var ya şu buğday, tabiatın en değerli varlığı, insana sunulan en büyük ikram. Bu buğday çok kıymetli," diye konuşmuş. Yanındaki adam da, "Çok doğru söylersin Mehmet amca, tarlamız hazır yarına. Haydi oyalanmayalım, yarın emeklerimizin karşılığını alalım." Mehmet amca ile yanındaki adam oh, toprağın kokusunu içlerine çekerek uzaklaşmışlar tarladan. Tamamen sesler duyulmaz olduğunda Hikmet heyecanlanarak konuşmaya başlamış. Arkadaşlar, arkadaşlar duydunuz mu? Ne kadar kıymetli bir varlığız. Kıymetli ve değerli bir varlık olmak çok güzel değil mi? Kırmızısıyla kınalı bir geline benzeyen gelincik söz almış. Kesinlikle çok güzel bir duygu. Sizin adınıza çok sevinçliyim. Kıymetli, değerli bir varlıksınız. Ama yarın biçer döver geldiğinde, ben bu tarladan çekip gittiğimde hiç kimseye bir faydam olmayacak.
Buğday taneleri kendi aralarında konuşurken gelincik Nimet'e bakmış birden. Nimet çok üzgünmüş. Gelincik merakla sormuş. Nimet, hayırdır? Neyin var? Neden bu kadar üzgünsün? Nimet de nasıl üzgün olmayayım? Hayallerimi gerçekleştirmeden ekmek olmak istemiyorum. Baksana, yarın biçer döver gelecek, alıp götürecek beni. Gelincik, Nimet, böyle söyleme. Diğer buğday taneleri gibi olmak çok mu zor? Senin dünyaya geliş amacın belli. Sen insana can vermek, kan vermek, boyunu uzatmak için geldin bu dünyaya. Sen de diğer buğday taneleri gibi olsana. Nimet düşünmüş. Ekmek olduğunu, sofraya konduğunu hayal etmiş. Aslında o da seviniyormuş faydalı bir varlık olduğu için. Ama o diğer buğday tanelerinden farklıymış. Hayalleri varmış. Farklı canlılar, farklı yerler görmek istiyormuş. Nimet gelinciye demiş ki, evet gelincik, biliyorum. Faydalı bir varlık olduğum için seviniyorum. Ancak benim hayallerim var demiş. Ben dünyayı dolaşacağım. Diğer buğday taneleri, aklını başına al. Kendine gel. Dünyayı dolaşman istenseydi buğday yerine bir kuş olurdun. Nimet sinirlenmiş ve imkansız hayal yoktur. İstersek, eğer gerçekten istersek her şeyi başarabiliriz demiş. Hikmet yakın arkadaşına destek olmuş. Haklısın Nimet. İstersek her şeyi başarabiliriz. Ben de seninle geliyorum. Gözümü ilk açtım seni gördüm. En güzel vakitlerimi seninle geçirdim. Ben de senin yanında olacağım. Dünyayı beraber dolaşacağız demiş. Nimet'in içi sevinçle dolmuş. Hayallerini en yakın arkadaşıyla gerçekleştireceğinin sevinciyle kafasını çalıştırmaya başlamış. Nasıl çıkarım bu tarladan diye. Tam o sırada gelincik sormuş. Peki nasıl çıkacaksın bu tarladan Nimet? Bilmiyorum. Henüz bulamadım. Düşünüyorum. Ama bir yol bulmak isteyene her zaman bir çıkış vardır demiş. Tam o sırada gak, gak diye bir ses duymuşlar. Bütün buğday taneleri çok korkmuş. Gelen kargaymış. Hikmet, eyvah eyvah, eyvah eyvah sonumuz geldi. Şimdi bu karga alacak bizi gagasına. Ekmek olmadan kargaya yem olacağız. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Bütün buğday taneleri çok korkmuş. Karga konuşulanları duymuş. Sakin olun, tıka basa doluyum. Karnım toksa asla yemek yemem demiş. Bir de şiir okumuş. Benim adım Karga. Yıllarca konu oldum masallara. Çok zeki bir kuşum aslında. İnanmayın hakkımda söylenen yalanlara.
Karganın şiiri biter bitmez Nimet heyecanla buldum buldum diye bağırmış. Bu sefer karga korkmuş. Sakin ol dostum, ne buldun ne buldun? Nimet, bak karga kardeş, benim hayallerim var. Dünyayı dolaşmak istiyorum. Senin gördüğün güzellikleri biz de görelim. Yarın biçer döver almadan bizi, sen bizi alacaksın ağzına demiş. Karga çok şaşırmış ve sevinçle gaklamış. Gak gak gak. Yahu şimdiye kadar karnımı doyurmak için hep kendim uğraştım. Hiç ağzıma kendisi girmek isteyen bir buğday tanesi olmamıştı. Gak gak. Nimet, karga kardeş yanlış anladın. Bak öyle değil. Bizi bu tarladan çıkar, hayallerimizi gerçekleştirelim. Karga düşünmüş, e, kanatlarını kaşımış, e, bir ileri bir geri yürümüş. Peki peki demiş. Madem hayalleriniz var, o zaman ben de sizi uçurayım hayallerinize. Yarın sabah gelir sizi alırım demiş ve pırr diye uçmuş gitmiş mavi sonsuzluğa. O gece Nimet'le Hikmet heyecandan uyuyamamışlar. Birbirlerine sıkı sıkı sarılmışlar. Hikmet biraz düşünceliymiş. Nimet'e demiş ki, Nimet, ya bu karga bizimle alay ediyorsa, ya bizi yerse? Nimet, güvenmek zorundayız Hikmet. Güvenmeden yaşam olmaz. Hem o bizimle alay ediyorsa biz ne kaybederiz ki? Ha bir insana can olmuşsun, ha bir kuşa. Sabah sonunda olmuş, güneş sevgiyle ışıklarını göndermiş dünyaya. Nimet'le Hikmet arkadaşlarıyla vedalaşmışlar. Karga gaklayarak konmuş tarlaya. Gak, gak. Nimet'i gagasının sağına, Hikmet'i de gagasının soluna almış, pırr diye uçmuş gitmiş. Uçmuş, uçmuş, uçmuş. Sonunda bir gölün kenarına Nimet'le Hikmet'i bırakmış. Nimet'le Hikmet çok şaşırmışlar. Bir sürü güzellik görmüşler. Nereye bakacaklarını şaşırmışlar. Karga onlara demiş ki, bakın dünya pek tekin bir yer değildir dostlarım. Kendinize dikkat edin.
Nimet'le Hikmet kargaya teşekkür etmişler. Sonunda hayallerimizi gerçekleştirme fırsatı doğdu. Sana ne kadar teşekkür etsek azdır karga kardeş demişler. Karga da demiş ki, dostluk güzel şey, bu yeter bana demiş ve bir şeye ihtiyacınız olursa karga kardeş diye seslenin, ben gelirim yanınıza demiş ve Nimet'le Hikmet'le vedalaşmış, karga uçmuş gitmiş. Nimet ile Hikmet yeryüzünü dolaşmaya başlamışlar. Her yerde farklı çiçek, farklı böcek, farklı ağaçlar görmüşler. Yeryüzünün güzelliklerine bayılmışlar. Traktörlerle yarışmışlar, uçaklara selam yollamışlar. Ağaçların dertlerini dinlemişler. Kuşlarla sohbet etmişler. Derken ben diyeyim üç ay, siz deyin altı ay doya doya gezmişler. Sonunda yorulmuşlar. Bir ağacın altındaki yumuşak bir yosunun üzerinde sohbet etmeye başlamışlar. Nimet demiş ki Hikmet'e, Hikmet, aylar sonra toprağı özlediğimi fark ettim. Hikmet ben de ben de demiş. Aylar sonra bizim güzel ikilimiz yuvalarını, yani toprağı özlediklerini fark etmişler. Arkadaşlarına büyük özlem duymuşlar. O kadar güzel sohbet ediyorlarmış ki eski günlere dair. Uyuyuvermişler yosunun üstünde. Onlar uyuya dursun. Başlarına neler geldi neler. Siz de merak ediyor musunuz çocuklar? Ee, sizi fazla meraklandırmadan ben devam edeyim o zaman. Nimet'le Hikmet gözlerini açtıklarında bir de ne görsünler? Nimet ana karıncanın sırtında, Hikmet baba karıncanın taşınıyorlar yuvaya. Hikmet eyvah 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 sonumuz geldi demiş korkuyla. Nimet de ne yapalım, nasipte bir karıncaya yem olmak varmış demiş. Tam o sırada bir ses duymuşlar. Gak gak gak. Gelen dostları kargaymış. Nimet'le Hikmet o gün şanslı günündelermiş. Çünkü tam o sırada karga oradan geçmekteymiş. Karga Nimet'le Hikmet'i karıncalardan kurtarmış. Nimet'le Hikmet'e demiş ki karga, dostlarım ben size demedim mi? Dünya pek tekin bir yer değildir, kendinize dikkat edin. Nimet, haklısın karga kardeş. Senden son bir isteğimiz olacak. Bizi Mehmet amcanın tarlasına tekrar bırakır mısın lütfen demiş. Karga ilk önce çok üzülmüş. Çünkü Nimet'le Hikmet'e çok alışmış. Ama dostlarının toprakta güvende olacağını bildiği için kabul etmiş.
Nimeti gagasının sağına, Hikmet'i de soluna nazikçe yerleştirmiş ve pırr diye uçmuş gitmiş. Uçmuş, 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 sonunda Mehmet amcanın tarlasına konmuş. Artık vedalaşma vaktiymiş. Kargaya çok teşekkür etmişler. Ve toprağa güzelce yerleşmiş Nimet'le Hikmet. O sırada karganın gözünden iki damla yaş süzülmüş. Bulutlar da bu dostluğa hayran olduğu için onlar da boşaltmışlar içindeki gözyaşlarını. Şiddetli bir yağmur başlamış. Şiddetli yağmura rağmen karga uzun uzun dostlarının arkasından bakmış. Nimet ile Hikmet sıkı sıkı sarılıp birbirine toprağın içine iyice yerleşmişler. Aylar sonra bir başağın içinde tekrar boy vermişler. Hayallerini gerçekleştiren iki buğday tanesinin hikayesini herkese anlatmışlar. Masallara konu olmuşlar. Bir gün bir yazar Nimet'le Hikmet'in hikayesini yazmış ve tüm dünya onları tanımış. Gökten üç tane elma düşmüş. Birinci elma siz güzel insanlara, ikinci elma bu masalı anlatan bana, üçüncü elma da hayallerinden asla vazgeçmeyen tüm insanlara gelsin.